Beykent Üniversitesi Sinema Kulübü olarak
Bugün Beykent ormanlarındayız. Arkadaşlara birkaç soru ile günümüzü şenlendireceğiz.
şenlendirelim mi? Merhabalar, afiyet olsun. Ee, Sucuk Partisi'nde sucuk yiyen bir öğrencimizle beraberiz.
Ne yemek isterdiniz?
Ee, evet, gayet mantıklı. Ee, nasıl lezzetli buldunuz?
Evet, bu arada ben Melek.
Kusura bakmayın, adınızı sormadım. Ee, Beykent ormanlarını nasıl buluyorsun?
Çok güzel. Şu an ortam çok iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi Samet Gödeoğlu'nun yanındayız.
Evet.
Samet, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz umarım.
İyiyim Samet. Ee, nasıl buldun etkinliği Sucuk Partisi'nde?
Her şey güzel gidiyor. Geldiğimizde de çok güzel karşıladılar. Sucuk olsun, etkinlikler olsun, köpekler olsun, ortam olsun, manzara olsun. Harika.
Ee, nasıl buldun? Burada film çekilir mi sence?
Burada korku filmi çekilir.
Evet, Beykent ormanlarında eğlence hız kesmeden devam ediyor. Merhabalar. Merhaba. İsminiz nedir?
Taylan.
Kardeşim Taylan, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler sen.
Beğendin mi sucuk ekmeği?
Çok iyi.
Abi, e, en sevdiğin yönetmen kimdir?
En sevdiğim yönetmen Selay Kopuk.
Seviyorsun Beykent ormanlarında.
Gayet güzel, çok güzel, bayağı iyi geldi. Olarak yükselttim olmaya başladı.
Şimdi Yağmur arkadaşımızın yanındayız. Nasılsın Yağmur? Biz de iyiyiz, sağ ol. Çok resmiyiz. Sucuk ekmeği nasıl buldunuz? Doydunuz mu peki? O zaman bir sucuk ekmek daha kazanmak ister misin? Tekerleme tekrar edeceğiz. Çok basit, kısa. O pick up, bu pick up, şu pick up. Pick up, o pick up, bu pick up, şu pick up.
O pick up, şu pick up, pick up.
Bir daha alabilir miyim?
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Ve evet, e, sucuk ekmeği kazanıyor. Tebrikler.
Röportaj yapan arkadaşlarımız boş zamanlarında neler yapıyor onları görelim. Furkan, orada ne yapıyorsun?
Selam.
Röportajı bıraktın, burada takılıyorsun.
Bu mikrofon bir yerden tanıdık geliyor bana.
İşte.
E, keşife çıkacağım.
Nereye?
Keşif.
Keşif. Ne keşfine?
Eskiden ben oymak başıydım, izciydim.
Oymak der misin bir daha?
Oymak.
Heh, tamam, teşekkür ederim.
Oymak başıydım. Kazandım bir şey.
Yok.
Evet. E, o zaman ben de size Wes Anderson'u öneriyorum yönetmen olarak. Gerçekten çok güzel filmleri var. E, Büyük Budapeşte Oteli en sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Çok güzel renk paleti vardır. Aynı zamanda e, yakın zamanda da yirmi dördü gibi falan da Fransız Postası vizyonda izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Ve en sevdiğin yönetmeni ve onun filmini söyler misin?
En sevdiğim yönetmen.
Yok mu?
Var. Ama yönetmenle filmi bağdaştırmam lazım. Ama direkt Nolan Inception derim yani.
Kolaya kaçmadın mı biraz?
Hatta bir de Nolan'dan bir de şey de derim, Tenet de derim. Ben bilim kurgu.
Türk yönetmen önerir misin?
Türk yönetmen direkt Zeki Demirkubuz derim. Nuri Bilge Ceylan derim. Nuri Bilge Ceylan'ın favorimde bir zamanlar neydi o filmin adı ya? on altı saati geçen Once Time Anatolia işte.
Bir daha Nuri Bilge Ceylan der misin?
Nuri Bilge Ceylan.
Teşekkür ederim.
Akçay'ın yanına yaklaşıyoruz.
Merhaba, nasılsınız? İyiyim ben de. Güzeldi. Farklı bir etkinlik oldu. Yani online'da da çok iyi ilerledik ama en azından e, ilişkilerimiz anlamında çok iyi oldu bizim için yüz yüze görüşmek. Böyle güzel bir ortamda beraber olmak çok güzel.
Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. En azından yüz yüze aktivitelerin daha uygun olduğunu düşünüyorum bu bölümde.
İlknur'u gördük. İlknur, İlknur toparlandı sanki.
Evet, artık gitmemiz gerek.
Biraz toparlanmaya
Aynen. Çok eğlendik kesinlikle.
on
Sekiz.
on üzerinden sekiz. iki puan kırdığı yerden dolayı kulüpten atıyoruz.
Olur mu? on on, on, on. Çok eğlendik.
<laughs> on verdi. on da çok.
En kısa zamanda daha e, daha yakın zamanda daha güzel etkinliklerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın diyoruz.
Merhaba öncelikle. Hız kesmeden oyunlarımıza devam ediyoruz. Şimdi bakabilirsiniz şu şekilde.
Şeyler oynuyor. Hep birlikte güzelce eğleniyorlar. Eğlence seviyesi yüzde yüz.
Üç kişi. Kimi koruyorsun? Vampirler. Arkadaşlar bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik.
Sonuna geldik. Güzel gündü ama.
Sen biraz kaçamak yaptın gibi geliyor bana. Herkesle ben röportaj yapıyorum.
Çok
İşte kokusunu alıyorum şu an.
Hayır.
Gerçekten burnuma kadar.
Fazla sakız.
Siz ne yapıyorsunuz?
Efendim?
Siz ne yapıyorsunuz?
Abi röportaj
E bana da yapın.
yapalım. Neredeyiz sen abi? İyi gel bakalım. Sana da röportaj yapalım. E, o zaman günü Mahmut'la kapatalım. Mahmut nasıl?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi ben de. E, canım derken biraz şey oldum ama. E, Mahmut'cum nasıl da etkinlik?
Güzeldi, bayağı iyi.
Sen de bayağı geliyor.
Aynen geliyor. Tabii.
Koku geliyor. Koku geliyor.
Sizden de geliyor.
Ee, evet. Soğan kesmek lazım. Doğru diyorsun. Abi e, bize bir yönetmen önerir misin?
Tabii. Metin Erksan mutlaka filmlerini izlemeniz gereken bir yönetmen.
Evet, var mı böyle şu filmi kesin?
Sevmek Zamanı.
Pek fazla filmlerden. Hepsini gerçekten tavsiye ediyoruz. O zaman e, son bir tane sucuk ekmek kalmış. Onu kazanmak ister misin?
Tabii.
Şöyle alalım seni birazcık. İhsan, sen söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim ben? Kazanır mıyım?
Evet. İkinizin arasında yarışma yapalım.
Hadi bakalım. Tamam yapalım.
Önce hanginiz düzgün söylerse o. Tamam. İlk sana soracağım, sonra ona soracağım. O pick up, bu pick up, şu pick up.
Efendim o pick up, şu pick up, bu pick up.
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Ah sen bile karıştırdın. O pick up.
Ama bir saniye, sıra burada, o yapamazsa. O pick up, bu pick up, şu pick up.
Bir kaçırdım.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
Oldu mu? Oldu bence.
Oldu mu? Reji onay verdi. Sucuk ekmeği kaybettin abi.
Ama işte sen birileri karıştırdın.
beusinema.
Beyut sinema.
Bu kadar. Hoşçakalın.